Bugün Öncü Medya Haber ekibi olarak geçen sene Gölyaka merkezli gerçekleşen yirmi üç Kasım depreminde vatandaşların neler hissettiklerini, ne gibi önlemler aldıklarını ve yetkililerin aldığı önlemlerin yeterli olup olmadığını sorduk.
Ben Fındıklı Aksu köyünden İbrahim Işıldak.
İbrahim Bey, Düzce depreminde e, burada mıydınız, Düzce'de miydiniz?
Buradaydım.
Neler hissettiniz Gölyaka merkezli olan depremde?
Vallahi benim evim küçük, böyle bir katlı ev ama aynı mahşer günü gibi korktuk, dışarı kaçtık.
Herhangi bir önlem aldınız mı deprem anında yoksa direkt dışarıya çıkmayı mı tercih ettiniz?
Ya evet, tabii direkt dışarı başına yapacaksın. Direkt dışarı kaçtık.
Gönül Gümüşsoy.
Gönül Hanım, yirmi üç Kasım depreminde Düzce'de miydiniz?
Evet.
Neler hissettiniz o an?
Ha, çok kötüydü.
Hı hı.
Yani o kadar büyük şiddeti vardı ki anlatamam. Evden nasıl çıktığımızı bilmiyoruz.
Herhangi bir önlem aldınız mı?
Yok. Önlemimiz yoktu.
Peki depremden sonra Düzce'de alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Hayır, bulmuyorum. Yani insanlara yani bu kadar katlı evler yapılmaması tercih ederim.
Hı hı.
Yani depremde yani çok hasar gören şeylere prefabrik önerilmesini isterim, verilmesini isterim. Ama bizim Düzce'de öyle bir şey yok.
Ben Nezire Çakır.
Nezire Hanım, yirmi üç Kasım Düzce depreminde Düzce'de miydiniz?
Düzce dedik, evet. Hissettik olmaz olur mu? Gece oldu işte. Şankoşum.
Neler hissettiniz o an?
O anda hemen yere indik. Hasta babamın yanındaydım ben, annemgildeydim. İndik yere, çok şükür şeyimiz olmadı, yıkımız olmadı ama yerlerde kaldık işte.
Peki.
Adım Deniz, e, soyadım Alp. Geceydi, uyumamıştım. E, bayağı bir sallandı. Yani çocuklarımın yanına gittim. İlk önce çocuklarımı aldım yataktan. Aslında evden de çıkmadım. Müstakil bir evim vardı. Evden çıkmadım ama korktuk. Yani bayağı bir korktuk.
Resul Gür. Yani e, doksan dokuzu tekrardan yaşadım yani e, ve hala da bir şey olmuş olsa, böyle ufak bir tekinlik de olsa hani korku ve psikoloji hala üzerimizde yani. O an, anda hani şöyle söyleyeyim, kelime işareti bile getiremiyorsunuz. Yani ne olacağını şaşırıyor insan.
Hı hı.
Hani, hani psikoloji o kimse anlatamayız onu ya.
Peki e, depremlerden sonra alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Yetersiz bence. Ya biraz daha şeyler artması lazım. Yani gidip binaları tekrardan kontrol etmeleri gerekiyor. Yani şurada Düzce'de bakarsanız bir sürü eski binalar var yani. Be-, benle eşit binalar var. Hala da binalar ne, ne kadar sağlıklı, ne kadar hani nasıl desem, e, sağlığı nasıl yerinde mi, kolonlar nasıl bil-, bilemeyiz ama hani tabii şeyler daha iyi bilirler, uzmanlar daha iyi bilirler de. Şimdi bizim sadece hani ön görüşümüzü ben söylüyorum. Hani ne kadar sağlıklı olduğunu onlar bilmesi gerekiyor ama şu, şöyle bir şey var da Düzce'de o kadar eski binalar var ki yani ben, e, otuz yıllık binalar bile var ama otuzun üstünde de binalar var.
Elif Cankalay.
Elif Hanım, yirmi üç Kasım depreminde Düzce'de miydiniz?
Evet.
Neler hissettiniz o an?
Neler hissettim? on iki Kasım'ı tekrar yaşadık.
Yani aynısıydı benim için.
Ee, ne gibi önlemler aldınız o an deprem anında?
Deprem anında hiçbir önlem alamadım. Çocuklarım olduğu için önce onlara koştum. Yani hani öyle çök kapan tutun olmuyor. Çocuklar olunca önce onlara koşuyorsun ama sonrasında tabii eşyalarımızı monteledik. Onları yaptık en azından, dolaplarımızı, ağır eşyaları kaldırdım birçoğunu evden. O şekilde inşaatları mesela yani gelişi güzel o kadar çabuk yapılıyor ki. Yani ben bir önlem bilmiyorum, şu an karşımıza bir inşaat yapıldı mesela. Hiçbir şekilde önlem alındığını düşünmüyorum. Ya halen yok. En azından deprem sonrasında binalar gelip gezinebilirdi. Bir şey var mı yok mu? Gezildi ama hani en azından varsa da oturulabilir raporu veriliyor. Ama işte sonrasında ne kadar ben o binayı şu an ne kadar güvenebilirim?
Miyim?
Ali Faik Kalay.
Ali Bey, Düzce depreminde burada mıydınız?
Evet.
Neler hissettiniz?
Va- e, şeyi daha çok hissettik. Bu sefer e, sarsıntıyı daha çok hissettik. Tabii çok korktuk. İşte o gece sokakta geçirdik. Bayağı bir bekledik. Yani biz önlemimizi almaya çalıştık. Ama yetersiz şey e, belediye olarak yetersiz. Şöyle, ben buralıyım. E, doksan dokuz öncesi inşaata başlanıp e, kaba inşaat halinde, yani camı çerçevesi takılmamış doksan dokuz öncesi bir sürü bina var. Hem görüntü kirliliği, hem çevre kirliliği, hem tehlike saçıyor. Bunlar bir de inşaatlaşmada inşaat yapılırken hiçbir önlem alınmıyor. Yani bütün inşaatlar, hele özellikle şehir içindeki inşaatlarda yani adam önüne bir set, engel hiçbir şey çekmiyor.